Kurtuluşuna vesile eylesin. Bu acıya muhatap tabii ki başta ailesine, akabinde sevenlerine Mevla sabru cemil, ecru cezil ihsan eylesin. Üzerimize kapatacağız. Ama bu iki olay arasında, yani doğum ile ölüm arasında bizler bu dünyada ne için varız? Bize bu zaman neden verildi? Onun biraz tasavvurunu yapmalıyız. Yok. Mevla inşallah elimizde bulundurduğumuz bu ömrümüzü onu daha çok razı etme çabasında olarak yaşamayı cümlemize nasip eylesin. İnşallah bu diyardan bu için bir dahi helal ediniz. Helal olsun. Samimiyetle ve son kez helal ediniz. Helal olsun. Mevla hepinizden razı olsun. Minibüs bir şey var mı arkadaşlar? Kimse bana bir şey söylemedi. Gelecek mi abi? Tamam. Mezarlığa gelmek isteyen kişiler için otobüs veya bir minibüs belediyemizden istenmiştir inşallah. Gelmek isteyenler tercih edebilirler. Bu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Araba
Yok. İyi verin Allah. Allah rahmet eylesin. Tabii cennet bahçelerinden bir bahçesi.